Bok böceği gibi kokan dev bir çiçekten kanayan ağaçlara hoşgeldiniz. Dünyanın Enleri kanalında bugün hayatta bir kez görebileceğiniz 7 şey ile karşınızdayım. Videoya başlamadan önce sizlere çok özel ve çok güzel bir haberimiz var. Kanalımıza en son abone olup videomuza like atıp ve yorum atan isimlerden birkaçını sizler için söylemek istiyorum. Oyun Kralı, Çağan Arslan, Turkish Gaming, Ayşe Öztürk, Hatice Yılmaz, Mucizevi Uğur Böceği, Hesen XLO, Hüseyin Eliyev, Gereksiz Enes Roblox. Evet arkadaşlar, bu kanalların hepsine biz de Dünyanın Enleri kanalıyla abone olduk ve videoda ismini çıkartıp ismini söyledik. Sizin de diğer videolarda isminizin çıkmasını istiyorsanız yapmanız gereken çok basit. Videoya like atın, videoya yorum atın, kanala abone olun ve bildirimleri açın. Umarım o şanslı kişi siz olursunuz ve umarım başka videolarda sizin isminiz çıkar. Öyleyse hazır mısınız? Gelin hep birlikte videoya geçelim. Hepimiz biliyoruz ki kuşlar göç eğiliminde olan canlılardır. Ama şüphesiz hayatınızda hiç böyle bir göç görmediniz. Bu kuşlar sığırcık adına sahip olmalarının sebebi binlercesinin senkron halinde aynı sesi çıkartmalarıdır. Sığırcık kuşlarının uçuş koordinasyonları birden fazla olabilir ve birden çok değişkene bağlıdır. Örneğin bir yırtıcı kuş saldırıya geçerse bu kuş sürüyü hemen savunma pozisyonuna geçebilir. Bu kuşların göç hareketine benzer hareket Danimarkalı balıkçılar tarafından balık sürülerinde görülmüştür. Sığırcık kuşları göç sırasında milyonları bulabilecek bir sayı ile göç ettikleri için insanlar tarafından gökyüzündeki kara güneş tabiriyle ifade edilir. Kaldırım taşı döşemenin ne kadar zor bir iş olduğunu söylemeye gerek yok herhalde. Görünen köy kılavuz istemez diyoruz. 2012'de bu zorluğu fark eden bir sanayi şirketi parke taşı döşeme makinesi yapmaya karar veriyor. Ve bu makineyi yapmakta başarılı oluyor. Makinenin haznesine parke taşlarının dökülmesi yeterli. Kalan işi kendi hallediyor ve sonuçları da mükemmel oluyor. İstediğiniz deseni seçip tamam tuşuna basmanız ve size mükemmel şekillendirilmiş bir parke taşından bir yola sahip olmanızı sağlıyor. Ve günde 300 metrekareye kadar taş döşeyebiliyor. Bir fırtınanın içinde sıkışıp kalmak kimse istemez. Hele ki bu fırtınanın içinde kafanıza taşlar yağıyorsa. 2010 yılında bir sahil kentinde dışarıda rahatlıkla dolaşan insanlar bir anda fırtınanın gelmesiyle ne olduklarını anlayamadılar. Aslında çok erken şaşırmışlardı. Fırtına kafalarına çapı 20 santimi bulan yaklaşık bir futbol topu büyüklüğüne ulaşabilen dolular yağdırmaya başlayınca gerçekten de çok erken şaşırdıklarının farkına vardılar.
Bence bu kadar büyük doluların oluşmasının temel sebebi ise çok büyük bir sıcak hava dalgası ile çok büyük bir soğuk hava dalgasının karşılaşmasıdır. Bu karşılaşmanın sonucu ise işte devasa dolular. Bu dolular fırtına ile birlikte yaklaşık 1 milyar dolara yakın mali kayıba sebep olmuştur. Bazı bitkilere zarar verdiğimizde ortaya bazen güzel, bazen ise çirkin olan kokular çıkar. Örneğin çimi biçtiğimizde çıkan koku gibi. Bilim insanlarının araştırmalarına göre bu kokunun temel sebebi bitkinin kendisine verilen hasarı hızlı bir şekilde onarması olduğu ortaya çıkmıştır. Ağaçlar da buna benzer bir reaksiyona sahiptir. Örneğin ejderha ağacı ya da dragon ağacı olarak bilinen bu ağaç Yemen'de 10 metreye kadar ulaşabiliyor. Eğer ağacın gövdesine zarar verirseniz kana benzeyen bir sıvı salgılar. Yemen'de yaşayan insanlar bu sıvıyı çoğunlukla boya olarak kullanmaktadırlar. Güney Afrika'da da varlığını sürdüren bu ağaca yerliler kutsallık atfetmişlerdir. Birçok bitkisel tedavi yönteminde bu ağacın salgıladığı sıvı kullanılmaktadır.
Look at this, this tree is bleeding. Look at this, it's crazy. And clean.
Bir yanardağ patlaması çok nadir görülen bir olaydır. Fakat volkanik ışınlar daha da narindir. Önce bir yanardağının patlaması ve yanardağdan çıkan küllerin zıt kutuplara ayrılıp yüklenmesi gerekir. Eğer yeterince yüklenirse işte o zaman görsel şölen başlar. Kendi aralarında birbirlerine yük geçişi yaparlar ve görüntü inanılmazdır. 1944'te ünlü Vezüv Yanardağı'ndaki son patlama sayesinde bu güzel örneği kayıtlara alabilmiş bulunmaktayız. Bu bitkiye insanlar tarafından Tanrı'nın çürüyen çiçeği lakabı takılmıştır. Çiçeğin etrafa yaydığı koku aynı çürüyen et kokusuna benzemektedir. Bu çiçeği yağmur ormanlarında bulabilirsiniz. Bu çiçeğin kokusu ölüye benzetilebilir. Ama yaşamı öyle değildir. Dev çiçeğin 40 yıllık bir ömrü vardır ve çiçeğin çemberinin çapı 3 metreyi geçebilir. Ortalama 2,5 metre boya sahiptir ve 75 santime kadar ulaşabilir. Günde 10 santim büyüyebilir. Ve kötü kokusunun temel sebebi sinekler gibi tozlaşma sırasında ona yardımcı olacak böcekleri kendisine çekmesidir.
2013 yılında Yamal Yarımadası'nda gerçekleşen devasa patlama insanları göktaşı düştüğüne inandırmıştır. Patlamada oluşan delik 10 metre derinliğinde ve 4 metre çapında olmuştur. Bu patlamanın temel sebebi ise yer altında biriken metanın dışarıya çıkış yolu aramasıdır. Sıcak bölgelerde kolaylıkla dışarı çıkabilen bu metan soğuk bölgelerde buz yüzünden yer altında sıkışıp kalabilir. Ve buzların erimesiyle birlikte işte o devasa patlama gerçekleşir. Evet sevgili dostlar, bir videonun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz sizden 1000 like bekliyoruz. Eğer 1000 like gelirse bu tarz videoların devamlılığı gelecektir. Başka videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.